İyi akşamlar efendim. Canlı yayınımıza hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlerden sorular istemiştik. Onlarca soru geldi. Bir kısmı birbirine yakın veya aynıydı. Onları bir elimizden geldiği kadar birleştirdik. Ve böylece bir seri, bir soru sıralaması elimizden geldiği kadar çabuk, net cevaplar vermeye çabalayarak hemen elimizden geldiği kadar hemen hemen hepsini cevaplandırmaya çalışacağız. İsterseniz birinci sorudan itibaren başlayalım.
İyi akşamlar. Hocam, misak-ı milli sınırlarımıza ne zaman döneriz diye soruyorlar.
İlk gelen sorumuz buydu. Hemen ben de o yüzden ondan başlıyorum. Misak-ı milli sınırlarımıza ne zaman döneriz? Ben şöyle söyleyeyim, aslında ufkunuzu daraltmayın, biraz daha geniş düşünün. Yani misak-ı milli sınırlarından daha geniş düşünün. Bunu biz istemeyeceğiz, oldu mu? Bunu silahla da yapmayacağız. Bunların çoğunluğu bize gelecekler, bize teklif edilecekler. Biz yeter ki şu son 2 sene içerisinde yapmamız gereken hareketleri doğru olarak yerine getirelim. 2 sene sonra bakın ne kadar net bir şekilde bize teklif edilecekler. Biz fazla risk almayacağız. Böyle şeylere eski, yani silah kullanmadan, sert gücümüzü göstermeden sahip olacağız. O yüzden misak-ı milli bile dar gelecek, bundan emin olun.
Teşekkürler. Hocam, Medvedev'in öngörüleri gerçekleşir mi diye soruyorlar.
Medvedev'in öngörüleri ilginçtir bu. Ben buna özel bir program hazırlıyorum. Onu yarın inşallah vereceğim. Bu çok, çünkü çok biraz daha kapsamlı değerlendirmeye ihtiyacı olan bir şey. O yüzden çok ilginç şeyler söylüyor. Hele ki o son söylediği yeni yılınız kutlu olsun Anglo-Sakson arkadaşlar ve onların neşeli ve huysuz domuzları. Çok ilginç bir laftır. Bu olayın açılımını yapacağız. Özellikle de o benim sürekli bu son bir yıldır hemen hemen bütün programlarımda bahsettiğim Anglo-Saksonlar diliyle konuşması da çok ilginç olacak. O yüzden bir sonraki soruya geçelim. Bu soruyu dediğim gibi size daha derinlemesine inceleyeceğim.
Hocam, çıkan gazın %49'unun Kanadalı şirkete verileceği iddiaları var. Ne dersiniz?
İnanmayın böyle şeylere. Bu resmi olarak herhangi bir şey size açıklanmadığı müddetçe inanmayın. Oldu mu? Üstelik de %49'u çok büyük bir rakam. Öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Neden? Çünkü biz zaten gazı kendimiz çıkarttık kendi teknolojimizle.
Biz gazın borularını döşedik kendi teknolojimizle. Yerin 2000 küsür metre denizin altına istasyon kurduk. Gaz kontrol istasyonu ve 3 ayrı hat kurduk. Bunu Türk teknolojisi yaptı zaten. Bu aşamadan sonra niye onları ortak yapalım ki? Bir tek şey kalıyor, aklınızda bulunsun. Böyle bir durumda eğer böyle bir şey olursa şu amaçladır. Boruların can güvenliğini sağlamak amacıyladır. Çünkü neden? Size bir şey daha söyleyeyim. Bu bizim gaz bulmamız, özellikle denizde bulmamız 2000 küsür metrede. Şu ikinci bulduğumuz 3000 küsür metrede. Bu bize bir şeyi gösteriyor. Demek ki biz denizde çalışıyoruz, açık denizde ve bunu koruyabilecek gücümüzün olması lazım. Deniz kuvvetleri bu güce ulaştı. O yüzden yani hem deniz altında hem deniz üstünde sinek uçurtmayacak seviyedeyiz. Ancak şunu hiç unutmayın. Bizim bu 20. yüzyılda başımıza en fazla bela olan şey bizimle savaşmak isteyenlerin düzensiz birlikleriydi. Yani terörist unsurlardı. Terörist unsurların eğer yarın öbür gün balık adam cinsini görürseniz hiç şaşırmayın. Oldu mu? Bakın biz enerjiyi bir yerde bulduk. Yarın öbür gün eğer balık adamlarla böyle bir şeye kalkışırlarsa veya havadan dronlarla böyle bir şeye kalkışırlarsa sakın şaşırmayın. Çünkü Türkiye enerji denklemini değiştirdiği takdirde dünyada çok şey değişiyor ve biz bunu değiştirmekte kararlıyız. Ama onlar da her türlü oyun oynamaya çalışacaklardır. Sakın unutmayın. Örnek veriyorum size, bir tane örnek vereyim, düşünün orasını yeterli. Eğer seçimde vaat edilen muhalefetin vaat ettiği gibi bir şey yapılırsa, mesela Rusya'ya karşı hemen tavır alalım dediler. Öyle bir şeyi aldığımız takdirde bir dünya savaşına yol açabiliriz. İki, ülkemizde ve bütün dünyada fiyatların 2'ye 3'e katlanmasına sebep olabiliriz. Bundan en karlı Amerika çıkar. Avrupa ile biz zararlı çıkarız. Bunların hepsini göz önünde bulundurarak söylüyorum bunu ve Karadeniz'deki gazdan falan da uzaklaşırız. Niye? Bizim dışarılarda ne işimiz var falan diyen, ama çok yakında Libya'nın gazı ve petrolü de bize gelmeye başlayacak. Ben bunu burada toparlayayım, bir sonraki sorumuza geçelim.
Hocam, Ukrayna-Rusya savaşı daha ne kadar sürer diye soruyorlar.
Ukrayna-Rusya savaşını dediğim gibi hani biz başlatmadık. Başlatanların içerisinde aslında Rusya başlattı gibi görünüyor. Kesinlikle değil.
Başlatan kesinlikle Anglo-Saksonlardır. Yani İngiliz-Amerikan aklıdır. Ve bildiğiniz gibi savaşın yaklaşık 1,5-2 ayı geçmişti. O da tam bir şok dönemiydi. Ve Türkiye'de iki grubun birleşip bir konuya varması, bir sonuca ulaşması için toplantı yapılacaktı. Aniden İngiltere'nin o zamanki başbakanı Boris Johnson devreye girdi. Çok sert bir açıklama yaptı. Zaten kendisi de ondan sonra gitti. Ama o yaptığı açıklama kendisinin değil, İngiliz derin hükümetinin istediği açıklamaydı. Ortamı tekrar, yani katalizör görevi gördü. Savaşın devam etmesini sağladı ve çekildi. Bundan sonra bakın, ilk başta olay zararlıydı. Şu anki görünüşünü söyleyeyim size. Türkiye'nin çok karına çalışan bir savaş halinde dönüştü. O yüzden bu hem Amerika'nın işine yarıyor, hem Türkiye'nin işine yarıyor. Hatta belirli oranda Rusya'nın da işine yarıyor. <clears throat> Bütün bunların içerisinde biz şöyle düşünebiliriz. Savaşın sürmesi ahlaki bir şey değil. Elden geldiğince bitmesi lazım. Ama şu anki gidişatı içerisinde bitmesi bizim elimizde olan bir şey değil. Çünkü biz zaten sürekli olarak barış için çalışan yeryüzündeki tek devletiz. Ama Ukrayna bile artık savaşı falan bitirmek istemiyor. Ukrayna'nın böyle bir düşüncesi yok. Ukrayna bu işi bir fırsat gördü. Ukrayna'yı yönetenler <clears throat> daha fazla Batı'dan destek alabilmek, yardım alabilmek, kendisinin bir an evvel Avrupa Birliği'ne girmesi, o paralardan faydalanması, bunun için ne kadar insanın öldüğü falan önemli değil. Ama size şunu söyleyeyim, plan kesinlikle ve kesinlikle Anglo-Saksonlara yarıyor. Şu anki gelişmeler, yani İngiliz milletlerine, yani başta Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere olmak üzere diğer Avrupa'ya, diğer ülkelere yaramıyor. Türkiye'ye ise yaramaya başladı. Bu Anglo-Saksonların hiç hoşuna gitmiyor. Kendilerine yarayıp bize yaramayacak olacak biçime çevirmeye çalışacaklardır. Bunun için de ayrı bir program yaparız, onu da açıklarız. Neler yapabilirler diye.
Diğer bir soru. Hocam, Erdoğan döneminde yapılmış ve tarihe geçen bir numaralı olay sizce hangisidir?
Bana göre bir numaralı olay darbenin durdurulmasıydı. Yani resmen Türkiye'nin tekrar Amerika Birleşik Devletleri'nin ve bu güçlerin, emperyal güçlerin, yani dünyaya kan ağlatan emperyal güçlerin tekrar başarılı olması demekti. O yüzden ilk başta Türkiye bir yek vücut oldu. Bazıları hariç, bazıları yine Yani onların zaten nesebinden şüphe duyuyoruz. Böyle bir sevinç çığlığı attılar. İlk önce Türkiye'nin çoğunluğu birlikte oldu. Fakat nedense 2-3 gün sonra muhalefet birdenbire döndü ve bu bir tiyatrodur demeye başladı. Bana göre yapılmış olan en büyük olay bu darbenin bitirilmesi, durdurulmasıydı. Bu nedir biliyor musunuz? Çanakkale Savaşı'nda İngiliz Deniz Kuvvetleri'nin mahvedilmesidir. Bu Kutül Amare'de İngiliz Kara Kuvvetleri'nin yenilmez diye düşünülen ordusunun paramparça edilmesidir. Şu iki tane bakın, biri deniz, biri kara savaşı dedim. Bana göre şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti, o Osmanlı dönemindeydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti döneminde de bir başka büyük başarıya, bu Anglo-Saksonlara ve emperyal dünyaya en büyük tepkimizi koyarak bunu gösterdik. Bana göre 15 Temmuz olayıdır ilk başta.
Hocam, Türkiye iç siyasette kendi oyununu kurabilecek kapasiteye sahip midir?
Türkiye şimdi iç siyaset dediği için durum şöyle. Bakın, içteki siyaset kendi başına değil. Bu oyunu kendimiz kurabilmek için başkanlık sistemine geçildi. Onu bir defa söyleyeyim baştan. Neden? Çünkü koalisyon yapısında biliyorsunuz şu anki altılı masaya bakın. Koalisyon yapısında her kafadan bir ses çıkar. Anlaşmak çok uzun zaman alır ama devletlerin genelde harcayacak uzun zamanları yoktur. Çünkü devletlerin karşılaştıkları tehlikeler anında tepki göstermeyi gerekir. En ufak bir hata ülkenin Ukrayna gibi bir duruma, Suriye gibi bir duruma düşmesine sebep olabilir. O yüzden devletler böyle bir şeylerde anında ve doğru tepki göstermek zorundadır. Kafa karışıklığıyla birçok insanın, hani bakın yani bana o kadar mantıksız geldiği için söylüyorum. Yoksa şu anda siyaset falan yapmaya çalışmıyorum. 6 tane masanın etrafındaki kişiler, bunların oy oranları birbirinden çok farklı. Acaba oraya bir oy şey mi yapacaklar? Bir adam seçilecek, devletin cumhurbaşkanı, ama kendisine bir olay geldiğinde anında tepki koyamayacak. Tek tek bütün altılı masanın liderlerini arayacak ve ondan sonra dünyaya diyecek ki biz o olay karşısında şöyle şöyle yapmayı planlıyoruz diyecek. Bunlar da kendi aralarında oylama mı yapacaklar? Bakın benim kendimin %25 oyu var, ben 25 puan, senin %2 oyun var, %2 puanlık konuşacaksın. Böyle devlet yönetilmez, onu demek istiyorum. O yüzden Cumhurbaşkanlığı sistemi esasında o bana sormuş olduğunuz sorunun içteki düzenlemesini yapmak için de yapıldı. Ama bundan sonrasını öyle bir şey ki işte diyorum ya, hani siz bir şeyi düzenlemeye, toparlamaya çalışıyorsunuz. Karşı taraf bir iki tane mal fiyatına bakarak insanları çok kolay bir şeye yönlendirebiliyor.
Adam yani bak, bir devletin en önemli özelliği güvenlik sağlamasıdır. İkinci sırada ekonomisi gelir. Birinci sıra güvenliktir. Güvenlik olmadıktan sonra karnını doyurmak bir ızdırap olur. Çünkü tok karnında ölürsün sadece. Fakat bunu yapabilmek için devletin akıllı, iradeli, anında karar verebilen, olaylar karşısında tepki gösterebilen uygun bir siyasete ihtiyacı var. Ben o yüzden söyledim.
Hocam, Erdoğan dünya beşten büyüktür derken buna neden Müslümanlar katılmıyor diye sormuşlar.
Soru biraz yanlış oldu. Sağ olsun arkadaşım şöyle demek istiyor sanıyorum. Niye Müslüman ülkeler de kendisine destek vermiyor? Çünkü Birleşmiş Milletler'de Müslümanlar oy vermiyor. Ben Müslüman halkı, Müslüman olan devletler oy veriyor. Bunların çoğunluğu ise zaten karşı tarafın üstünlüğünü, kontrolünü kabul etmiş. Kabul etmek de zorunda, onu söyleyeyim. Karşıdaki hem ekonomik olarak çok büyük bir güç, ambargo uyguladığında seni hayatından bezdirebiliyor, seni üçüncü dünya ülkesi yapabiliyor veyahut sana askeri bir müdahale yaptığında kendisine karşı koyabilecek gücün yok. Güçlerinin hangisini kullanırsa kullansın senin üzerinde son derece kolay ve etkili oluyor. Bunun zıttı çok az. Bunun zıttı, örnek veriyorum, Türkiye'de Erdoğan, Venezuela'da Maduro. Maduro biliyor musunuz yani? Venezuela'da enflasyon %1000'lere, 200 binlere falan çıktı. Delirdi. Buna rağmen halk tekrar yapılan seçimde Maduro'yu getirdi. Çok ilginç. Halbuki Amerika kendisine her şeyi vaat etti. İstediğin her şeyi dedi vaat ediyorum sana. Karnın dedi istediğinden fazla doyacak ama geleceğini bana teslim et. Ama Venezuela halkı vermedi. Ben aynı şeyi Türk halkı da yaptı ve bundan sonra da yapmayacağına inanıyorum.
Güncel bir soru var Ufuk'cum. Diyor ki hocam sizden sıcağı sıcağına EYT değerlendirmesini alabilir miyiz diyor.
Onu unuttum ya. Çok şimdi ilk önce bir herkesi tebrik edeyim. Çünkü nihayetinde 2 milyon 250 bin kişi. Benim isteğim ne olur bu konuda? Bu kadar erken emeklilik hiç hoş değil. Devletin başına bir yük. Bakın şöyle düşünün isterseniz, olayı anlatalım. Olay çok kolaylaşır. Hayatının en verimli çağında 40'lı 50'li yaş arasındaki insanların, o insanların hayatlarının tecrübe almışlar. Belirli bir yaşa gelmişler. Eğer sağlıkları yerinde ise kesinlikle ben çalışmaya devam etmeleri ve bu memlekete o görevi bırakmamalarını isterim. Eğer sağlıkları yerindeyse.
Bir defa onların ekstra bir gelire kavuşmaları adına sevindim. O çok güzel bir şey. Ekstra bir gelire kavuşsunlar ama şunu hiç unutmayalım. Onu devlet ödeyebilmek için gerçekten çok uğraşıyor. Yani elden geldiği kadar mecbur olmayanlar bundan sonra çalışmaya devam etsinler. Zaten devletin başı da aynı şeyleri söyledi. Bu çok önemli. Olayı şöyle bir dengede düşünün isterseniz. Tam şunun yarısında, hayatın en güzel devresinde siz yolun yarısında kenara çekiliyorsunuz. Halbuki daha fayda yapmaya çalışacağınız veya ülkeye çok faydanız olabilecek çok şey var. İki, ekstra bir maaş alabilme şansınız da var. Ama kenara çekilip hani ben artık emeklilik moduna girmek sağlıklı bir insanı öldürür. O yüzden atalar ne demişler? İşleyen demir ışıldar demişler. Hakikaten elden geldiği kadar ben ve herkes tebrik ediyorum. Herkesin daha iyi bir gelire kavuşmuş olması herkesin de hoşuna gider. Ama bu devletin geleceği açısından devam edilmesi lazım diyorum. Çünkü çalışan nüfus çalışmayacak emekli olan nüfusu bakar genelde. Oldu mu? Bir diğerini de söyleyeyim. Emeklilik moduna girdikten sonra hastaneye gitme olasılığı çok fazladır insanların. Çünkü evde duran insan kendini dinlemeye başlar. Ve en fazla hastaneye gittikleri dönemdir. Sürekli doktor doktor dolaşırlar. Halbuki o aynı şekilde kendilerinin de var olan gücünü azaltır. Bu da hiç hoş bir şey değil. O yüzden ben bir tebrik ediyorum. Hem bütün o 2.250.000 insanımızı hem devleti tebrik ediyorum. Bunlara ikinci bir şans verebildiği için İnşallah diyorum bundan sonraki aşamada herkes daha fazla ülkesine çalışıp, çünkü yine prim ödeyecekler. O konuda da hatta yardımcı olacağını söyledi devlet. O konuda da daha fazla bu memlekete çalışıp hizmet edebilmenin bir fırsatını bulmuş olurlar diye düşünüyorum.
Ufuk'cum 20 dakika oldu. Devam etmek istiyor musun?
Bir iki soru daha alalım lütfen. <coughs> Özür diliyorum ya. Böyle bir <coughs> öksürük geliyor.
Hocam Almanya'nın Türkiye'ye bakışı değişecek diyorsunuz. Açar mısınız lütfen?
Ben onu şöyle şu yüzden söyledim ben bunu. Hani Almanya'da bakın bir darbe girişimi falan oldu. Dediğim gibi bu da yapmamız gereken, ayrıcalıklı yapmamız gereken konulardan bir tanesi. O darbe girişimini ben aslında diğer bir programımda açıklamıştım. Ama ben bence kendi YouTube sayfama da bir tane koymak açısından bir daha açıklayayım. Çünkü bu tekrar geri gelecektir. Onu size söyleyeyim. Tarih böyledir. İyi tarihi okuyabilmek lazım.
Bir tarihte takılıp kalmayız ama tarihi okursak geleceği şekillendirebiliriz diye diyorum. Almanya'nın bize neden muhtaç olacağını da söyleyeyim. Kendi anayasalarının 24. maddesinde yazanlardan dolayı bize muhtaç olacaklardır. Çünkü o konuda kendilerine, yani kendilerini savunma konusunda <clears throat> kendilerini koloni haline getirmiş olanların kendilerini savunmasını bekliyorlar diyor. Bunu ben demiyorum. Kim diyor biliyor musunuz? Bu anlaşmayı 1949 ve 52'de bir süreç içerisinde imzaladıkları zaman Kurt Waldheim, ama ismi Kurt olan aslında sosyalist, komünist bir siyasetçi vardı. Onun karşısında da <clears throat> Konrad Adenauer vardı. Almanya'nın şansölyesi 1949'da. Konrad Adenauer'a söylemiş olduğu şey o Bay Kurt'un şuydu. Dedi ki çok açıklıkla şunu dedi, hiçbir zaman unutmayın dedi. Bu ülkeyi Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz'e, Anglo-Saksonlara köle yapıyorsunuz, koloni yapıyorsunuz diye bağırmıştı. O yüzden ben onların adıyla söylüyorum. Onların kelimeleriyle söylüyorum. Yarın öbür gün böyle bir durumda kendilerini savunma mecburiyeti ama Avrupa'nın yükünü de sırtından atma, Amerika'ya hamallık yapma gücünden kurtulmak isteyeceklerdir. Tarih daima böyle görünür. O zaman da bize gelmek zorundalar. Çünkü kendilerine iyi davranabilecek yeryüzündeki tek devlet Türkiye.
Bir soru daha almamı ister misin?
Efendim bir tane daha var mı?
Türk Devletler Teşkilatı ileride çok güçlü bir yapıya ulaşabilir mi hocam demişler.
O zaten gelecek. Şu anda bazen hani sessiz sessiz duruyoruz. Hatta bazı birkaç tane bununla alakalı soru vardı. Acaba hiçbir şey olmuyor mu? Niye sessiz duruyoruz diye. Böyle şeyler her gün ilan edilerek yapılmaz. Kademe kademe aniden. Yani bakın, ikincisi herkese alıştırmak lazım. Herkesi bu fikre alıştırmak lazım. Türkiye şu anda Türk birliğine, insanlara alıştırmaya çalışıyor. Devletlere alıştırmaya çalışıyor. Duya duya. Bir ölçüde buna artık alışın. Karşı tarafı tabii ki engellemek için faaliyetlerde bulunacak. Hatta ben onun için de çok önemli bir şey söyleyeyim size. Bakın, bunun için her türlü önlem almaya çalışıyorlar. Her konuda. Zaten içinde bulunduğumuz ekonomik şartları bunların dışında sakın değerlendirmeyin. Sakın değerlendirmeyin. Bunların hepsi onunla birliktedir. Sizi bir şekilde engelleyebilmek, durdurabilmek için ellerindeki bütün aletleri kullanırlar. Bütün araçları kullanırlar. O araçlardan bir tanesi de ekonomiydi. Onu da kullanıyorlar. Ben Bu bugünlük istersen bu kadar yapalım ama yarına bir iki dediğim gibi birincisi bu Medvedev'in planı konusunda bir video koyacağız yine. 10'ar dakikalık, 12'şer dakikalık bir video. Ayrıca bir de çok ilginç bir olay daha, gelişme daha var. Birkaç gün önceydi. <clears throat> Boğazlarımdan dolayı bir iki gün sarkıttım olayı. Çok da meşguldüm bu aralar. Ama İngiliz Gizli Servisi'nin Türkiye'nin de eski büyükelçiliğini yapan Richard Moore'un Ermenistan'a olan bir ziyareti var. O tümüyle taşları yerinden oynatmaya yönelik bir hareketti. Onu da yarına inşallah koyacağız. YouTube sayfamızdan bizi izlemeye devam edin. YouTube sayfamıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de bu kadar.
İyi akşamlar.